Şimdi istiyorum ki hemen hızlıca 2023 senesinde en çok neleri konuştuk bir onlara bakalım. Tabii ki Elon Musk'tan konuştuk. Elon Musk'ı özellikle bu sene tabii yapay zeka konusunda şimdi Grok isimli bir kendi chatbot'unu çıkardığını açıkladı ve çok daha sense of humor, yani bir eğlenceli bir tavrının olduğunu ve çok daha işte fazla veriye sahip olduğunu, X üzerindeki, Twitter üzerindeki şu ana kadar güncellenmiş ve var olan bütün verilerle beslendiği için de böyle bir komik bir yanının olduğunu da söyledi. Tesla bu arada çok iyi gidiyor ama öyle ki artık aralığın son zamanlarına doğru Çin'deki BYD isimli şirketin neredeyse Tesla'nın artık satışlarını geçebileceği konuşuluyor. Bu da demektir ki artık daha fazla elektrikli arabaları konuşuyor olacağız ve Tesla'da artık sadece elektrikli araç anlamında bir numara değil, başka markalar da var konuşulması gereken. SpaceX önemli işleri imza atmaya devam ediyor. NASA ile çalışıyor, farklı uzay istasyonlarıyla çalışıyor. Bir yandan internet ve farklı araçlar için işte uyduları atmaya devam ediyor ve şu anda fırlatmaya devam ediyor ve şu anda dünyada en fazla uyduya sahip, yörüngede de en fazla uyduya sahip şirkette SpaceX. SpaceX'le yarışır durumda olan başka şirketler de var tabii ama SpaceX hala şu anda dünyadaki en büyük ve en fazla değere sahip girişim. İkinci, dünyanın en büyük değerine sahip ikinci girişim. Neuralink ile ilgili de bu sene Neuralink bir FDA onayı aldı. Yani Sağlık Bakanlığı'ndan Amerika'da onay aldı ve insanlar üzerine testlere artık bu sene başlayabiliyorlar. Bu arada bir maymunu öldürdüğüne dair de iddiaları reddetti Elon Musk bir röportajında. Dedi ki öyle bir şey olmadı Neuralink'le. Zaten dedi hastaydı o maymun ve ölecekti ve yaşlıydı ve kanserdi. Dolayısıyla aslında eceliyle öldü dedi. Bir diğer konuştuğumuz kişi kimdi? Mark Zuckerberg. Mark Zuckerberg hani işte Metaverse'den bahsediyordu işte 2022 yılında, 2023 yılında hemen o da daha çok yapay zekaya döndürdü. Ama bir yanda işte Metaverse'ü de boşlamıyor. Eşiyle beraber bir vakıf kurduğunu ve o vakıfla beraber yapay zekaya dayanan ve dünyadaki tüm hastalıkları bitireceklerine dair açıklamalarda bulundular. Onlarla ilgili gelişmeleri de yine bu sene takip ediyor oluruz. Tim Cook'u bu sene yine konuştuk. Liderliğini konuştuk.
Dünyada kendini açığa çıkartan, LGBTİ birey olduğunu, gay olduğunu söyleyen ilk CEO olmanın yanı sıra iyi bir lider ayrıca. Apple çalışanları tarafından da seviliyor. Dua Lipa'nın röportajına Spotify diyorum, podcast'ine konuk oldu. Ve orada ki işte hem şirketle ilgili yaptıkları, işte bu sene Apple'ın işte karbon sıfır olma serüveni ve oradaki yolculuğu önemli ama tabii bazı skandallar da oldu biliyorsunuz. Bu Apple saatleriyle ilgili hani başka bir firmanın altyapısını, telif hakkını izinsiz kullandıklarına dair, o da aslında Apple'a yakışmayan bir hareketti ama şu anda yine Apple saatlerin, özellikle o saatlerin yine satışına izin verildi. Ve tabii ki bu sene en çok konuştuğumuz isim Sam Altman oldu. OpenAI'yi geçtiğimiz sene tanıdık 2022'nin sonunda. 2023 boyunca da devamlı deneyimledik ChatGPT'nin farklı versiyonlarını, 3'ü, 3.5 ve 4'ü. Sam Altman'ın kovulma hikayesi, Sam Altman kimdir, neler yapıyor, başka şirketlerde de ayrıca yatırımları var. Özellikle işte çip konusunda da kendi şimdi çiplerini üretmek istiyorlar. Bir tane yapay zeka iPhone'u üretmek istiyorlar. Bununla ilgili hani Sam Altman herhalde bu sene konuştuğumuz en fazla ismini andığımız CEO olabilir. Yani Elon Musk'tan herhalde daha fazla konuşmuşuzdur. Herhalde daha fazla da konuşmaya devam edeceğiz. Ama hani Time dergisi de zaten boşuna Sam Altman'ı seçmedi. Bill Gates de kendi blogunda yazmaya, işte videolar atmaya, YouTube'una devam ediyor. Her sene olduğu gibi bu sene de yine işte bu sene okunması gereken kitapları listelemiş. Ayrıca işte bu kendi bir iştiraki bir şirketi var, yatırım yaptığı Breakthrough Energy diye. Bu şirketle beraber daha çok karbon salınımına yönelik teknolojilere yatırımlar yapıyor. İşte bu yatırımlarda da daha fazla yatırımlar yapacağını da duyurmaya devam ediyor. Jeff Bezos'u da biraz konuştuk. Neden? Çünkü kendisi Amazon hani CEO'luğundan ayrılmıştı ve şimdi daha fazla Blue Origin isimli SpaceX'in rakibi şirketle ilgileniyor. İşte hatta onunla bir uzay yolculuğu bile yaptı. Ve şimdi o da SpaceX'e dediğim gibi yaptığı işler gibi hani o da hem internet erişimi hem farklı alanlarda işte uydular göndermek istiyor. Bunun için çalışmalara başladı. Daha fazla o da insanlığın Tek gezegenli olmasındansa daha çok gezegenli olması gerektiğine inanıyor. Yani bir kitap satıcısının nasıl bir teknoloji devi ve şimdi bir uzay devi olduğunu görüyoruz. Bu sene en çok konuştuğumuz bir diğer CEO ise Satya Nadella oldu. Neden? Çünkü Microsoft'ta işte OpenAI'ya hem çok büyük yatırımlar yaptı hem işte en büyük yatırımcısı olmasının yanı sıra işbirliği yaptığı şirket. İşte Copilot'unda da yine chatgpt ve OpenAI'nin yapay zekasını görüyoruz. Bing'in de görüyoruz. DALL-E'yi de kullanıyor OpenAI'ın. Dolayısıyla Satya Nadella'yı da bu sene bolca tanıdık.